Akıllı insanlarla arkadaş ol demiştir arkadaşlarım.
Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Playbox Safari oynayacağız. Yani bu oyunda Afrika'da vahşi bir hayvan olacağız.
Abi iki fil, üç deve kuşu ve bir aslan birlikte ne yapar?
Ne yapar kardeşim?
Gürültü. Ve sırada günün sorusu.
Kalk lan koltuğundan. Eğer vahşi bir hayvan olsaydınız hangi hayvan olurdunuz ve olduktan sonra yapacağınız ilk şey ne olurdu? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık oyunumuza başlayabiliriz. Lan çocuğa el kaldırılmaz. Oh! Kafa akıllı. Vurma lan çocuğa bir daha. Bir gelsene buraya, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Poponu koklayacağım.
Gel kokla, tanıyacağım mı bakayım?
Hayır, hayır.
Ben bir şey yapmadım evladım. Baban gaza geldi. Hayır, breakdance yapan aslan gerçek değil. Bize zarar veremez.
Uçan nah adam gerçek değil, sana zarar veremez.
Flying Man is not real, he can't hurt you.
Bakın aslan kardeşlerim, insanların kalesinin içerisinde vücuttaki yaraları iyileştiren şifalı bir su var. O yüzden o kaleyi ele geçirmemiz gerekiyor.
Abi dağlar mı?
Yok, bağırsak.
Tamam abi bağırak.
Abi saldırırken Wakanda Forever desene.
Oğlum ne alaka, saçma sapan konuşma. Niye yapayım böyle bir şey? Wakanda Forever! Kardeşim kaleyi kaybettiniz diye üzülme. İyi savaştın, tekrar alırsınız. Bak aslan gibi adamsın. Kardeşim çekilir misin? Bir su içiyorum ama a, sanırım artık içtiğim su şifalı değil.
Abi ben de geleyim mi yanınıza?
Sen gelme, sen gelme oğlum, yaklaşma yanımıza, bak senin boynuzun var, bir kaza çıkar. Arkadaşlar ne ara bu kadar yakınlaştık, şifalı su içiyorduk maşallah, artık aramızda su sızmıyor.
Su içeceğim, dokunmayın bana, öldürmeyin.
Gel insan kardeşim, buyur iç, vahşi bir hayvan olabiliriz ama biz biliriz ki su içene yılan bile dokunmaz. O yüzden yılan yersen yanında su iç. Ben susuz yedim de dokundu biraz.
Abi galiba bize bir şey anlatmaya çalışıyor.